Dindar nesil yetiştireceğiz dediler. Vallahi dinsiz nesil yetişti. Hastanede çağ atladık değil mi? Ya bir randevu alıyorsun, 2 aya, 3 aya, 5 ay sonrasına randevu veriyorlar ya. 40 yıl önce tüp kuyruğu vardı. Abi 40 yıl önceye bir gitme daha. Enerji Bakanı ne diyor? Doğalgazı az açın diyor. Vallahi bravo ya.
Ne diyorsun abi bu olaya? Yani sence devletin yöneticilerinin dini inançları seçmeni etkiler mi? Etkilemeli mi?
Vallahi devleti yönetenler Müslümanlığı istiyor ama şimdi herkes İmam Hatip, İmam Hatip diyor. Hangi birinin oğlu İmam Hatip'e gidiyor? Kolejlerde okuyorlar değil mi? Yani 20 yıldır İMAN' la geldiler, İBAN'la işi bağladılar. Ya her işi dinle bağdaştırmanın ne anlamı var ya? Yani sanki AKP gelmeden biz dindar değildik. Biz Müslüman değildik. Yani bu AKP döneminde olan yolsuzluklara hiçbir sesini çıkaramayan, kadın tecavüzlerine sesini çıkaramayan, çocuklara cinsel istismar, tecavüz, ölümlerine sesini çıkaramayan, ondan sonra geliyorlar bize dinden imandan bahsediyorlar ya.
Abi asıl büyük sıkıntı da şu. Sayın Erdoğan'ı ümmetin lideri gibi konumlandırdıkları için Allah'ın onun yanında olduğuna inanan bir kitle var. O yüzden onun kaybetmesi sanki böyle İslam'ın kaybetmesi gibi bir karşılıkla bu defa sinirler geriliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Süleyman Demirel'in kaybetmesi gibi değil mesela Sayın Erdoğan'ın kaybetmesi. Çünkü çok sinirli bir grup yaratıldı. Yıllarca bu grup yaratıldı ve maalesef şu anda böyle bir sıkıntı var seçime giderken.
Dindar nesil yetiştireceğiz değil mi? Ya uyuşturucu yaşı kaça düştü ya Allah aşkına? Biraz araştırın ya. Bazı yorumlarda diyorlar ki ezberletmişler. Ya neyi ezberletmişler? Paralı mı diyorlar? Ya biz sizin gibi satılık mıyız ya? 3 lira 5 lira bizi satın alabileceklerini mi düşünüyorsunuz? Yorumları yazan insanlara söylüyorum. Karşı tarafta sanki sizin gibi satılıkmış gibi düşünebiliyorsunuz. Oysa biz satılık değiliz. Biz ülkemizi, biz memleketi, biz bu cumhuriyeti seviyoruz. Onu korumak için mücadele ediyoruz. Çocuklara güzel yarınlar bırakabilme mücadelesindeyiz. Yani dinle, imanla hiç kimsenin sorunu yok. Kaldı ki din kişiyle Allah arasında. Yani din gösterisi yapmanın bir anlamı yok. Benim ailemde bir sürü kapalı insan var. Kapalı da var, açık da var. Herkesin günahı, sevabı. Yani her koyun kendi bacağından asılıyor. Dindar nesil yetiştireceğiz dediler. Vallahi dinsiz nesil yetişti. Yani uyuşturucu yaşı Sedat Peker diyoruz.
Abi bu Sedat Peker elimde kasetler var diyor vesaire, hatta dindar denilen insanların var diyor. Bu doğru mu söylüyor abi yoksa?
LGBT'lere söylenilen laflar, mesela kendini dindar gösterip yani söylenilen lafları duyuyorum diyor. Onların o kasetlerdeki yani diyor ben seyrettiğimde utandım diyor ya. Böyle
Abi blöf mü yapıyor gerçekten, var mı abi Sedat Peker?
vallahi Sedat Peker ne söyledi yanlış çıktı?
Halil Falyalı dedi değil mi? Kıbrıs'ta. Tutuklandı ve savcılar, hakimler herkesi şok etti. Sedat Peker de diyor. Hastanedeki adam Halil Falyalı hastanedeydi. Onu alıp cezaevine götürdüler. İki tane kurumun önünde Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Bir Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, bir de Türkiye Cumhuriyeti savcıları. Şimdi yarın öbür gün herhangi bir olaya karışılırsa devlet yetkilileri, görevlileri falan filan niye Cumhuriyet Savcısı diyor? Reysen soruşturma açabilsinler diye. İki kurum ya. Türkiye Cumhuriyeti. Başka hiçbir kurumun başında yok. Şu an savcılar ne yapabiliyor? Hiçbir şey yapamıyor. Ama hükümet değişecek dedim değil mi?
Evet.
Erken seçim gelecek dedim.
Doğru, birçok kez dedin abi.
Birçok kez dedim. Bak 2 aydır gündemi belirleyen Millet İttifakı. Millet İttifakı'nın içine çomağı sokuyorlar olmuyor. Çubuğu sokuyorlar olmuyor. Küreği sokuyorlar olmuyor. Kazmayı sokuyorlar olmuyor. Millet İttifakı artık sizin hiçbir tuzağınıza düşmüyor, düşmeyecek. Gidicisiniz ve seçimle gideceksiniz. Sandıkla gideceksiniz. Yani bu insanlar artık çoğu şeyi gördü. Çoğu insan da konuşuyor. Korkmadan, cesurca. Bugün konuşmasak ne zaman konuşacağız? AKP 84 kişiyle kuruldu. Yanlış olmasam en son 74 kişi yoktu. Ya bu memlekette kamu ihale kurulu KİK o kanun kaç kez değişti? Ben en son baktığımda 196 kez değişmişti. Kamu ihale kanunu 196 kez niye değiştirirsin sen?
Bazı şeyleri bazı şeylere uydurmam gerekiyordur da ondan.
Yani ya ülkede o kadar olumsuzluklar var. Ya Enerji Bakanı ne diyor? Doğalgazı az açın diyor. Vallahi bravo ya. Sağlık Bakanı da gerçi ne demişti? Elimizde büyük bir koz var. Koronavirüse yakalanmamak. Vallahi bravo ya. Yani Tarım Bakanı hangi çiftçimiz diyor zarar ediyor? Kimse, herkes kar ediyor.
Dün söyledi o açık.
Dün söyledi ya bu bakanlar ya öyle açıklamalar yapıyor. Biz de baka kalıyoruz. Ya doğalgaz bak. Doğalgaz buluyoruz. Bir hafta sonra zam geliyor. Ya bizde de iş yok. Evet. Benzine ya LPG 6 lirayı buldu. Abi kapat. Herkes kapatsın arabayı bir ay. Bir ay ya.
Hiç olmazsa öyle bir protesto tarzında.
Protesto yapalım. Yani bize yazık değil mi abi? Açlık sınırı, yoksulluk sınırı, asgari ücret ne kadar?
2830.
Açlık sınırının, yoksulluk sınırının altında yaşıyor bu insanlar. Yaşıyoruz hepimiz. Ne yapmamız lazım? Takım tutar gibi parti tutmamamız lazım. Bir yerde yanlış varsa dur dememiz lazım. Ben birçok videomda mesela röportajımda denk geldi. Hep arkamda bir yaşlı amca denk geliyor. Duruyor. Herhalde benim o hararetli konuşmamdan çıkar o telefonunu diyemiyor.
Vallahi 4 röportaj yaptık. Evet, denk geliyoruz. Evim yakın, iş yerim yakın. Burada olmam gerekiyor.
Sen artık fenomen oldun.
Evet.
Fenomen oldun zaten abi.
Amcanın biri çıkar telefonu, niye diyor? Çünkü artık yalanlar yatsıya kadar ya. Onlar da talan oldu. 5 dakikada çıkarıyorsun akıllı telefonu. Bu neydi diye hemen bakıyorsun, buluyorsun. Eskiden yalanlar yalancının mumu yatsıyaydı.
Bilgiye ulaşım çok kolay abi.
Bilgiye ulaşım. Ya her seferinde diyorlar ki ya Allah belanızı versin. 40 yıl önce tüp kuyruğu vardı. Abi 40 yıl önceye bir gitme daha. Ya teknoloji değişti. Ya yıl olmuş 2021 yılı. Tamam, 40 yıl önce vardı diyelim.
Kölelik de vardı canım. Neler vardı 60 yıl önce.
Yani neler neler vardı. O huzurumuzu aldığımız, gülüşümüzü aldığınız 40 yıl önce hiç bahsetmiyorsunuz. Tüp kuyruğu vardı, hastane kuyruğu vardı. Evet, hastanede çağ atladık değil mi? Ya bir randevu alıyorsun, 2 aya, 3 aya, 5 ay sonrasına randevu veriyorlar ya. Böyle mi çağ atladık?
Karşı argüman diyor ki, Cumhur İttifakı'nı sevenler diyor ki şu anki halimizden daha kötü duruma düşeceğiz. Daha kötü olacağız diyor muhalefet kazanırsa diyor.
Ya daha ne kötü olsun. CHP tek başına ne zaman iktidar oldu? Hatırlayan yok. Yani 19 yıldır AKP yönetti değil mi? Şimdi seçime gideceğiz, ne yaptılar? 3600 ek göstergeyi sıkıştırdılar, bekliyorlar. Ondan sonra mesela Suriye'ye tezkere, milliyetçi dalgayı ayaklandırmak için ne yapacaklar?
Abi buyurun.
Onu kullanacaklar. EYT'liler kan kusturdunuz ya. Seçime yaklaştığı zaman da diyecek EYT'lileri verdim. Onlar da yedi.
EYT'lilere çıkacak mı?
Şimdi seçimin ayak sesleri geliyor. Tayyip Erdoğan Biden'la bir görüşme yapabilmek, bir resim verebilmek için neler verdi biz bilmiyoruz. Yani onun verdiği her bir şey Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın hakkıdır, hukukudur. Bizim adımıza tek bir kişi istediği her türlü kararı veriyor.
Efendim muhalefet kazansa da gene karşı çıkacak mısınız tek adam rejimine?
Evet.
Yani parlamenter sisteme dönüş mü istiyorsun?
Evet ya, her şeyi bir evde her şeyi babaya yükle. Manavına gitsin, pazarına gitsin, alışverişine gitsin, gelsin evde yemek yapsın, temizlik yapsın, sabah kalksın işe gitsin.
Kaldıramaz abi.
Yapabilir mi? Yapamaz. Yani Cumhurbaşkanına da yazık. Gece 3'e kadar imza atıyor. Yazık değil mi? Yani ailesine mi zaman ayırsın?
Zaten sağlığı da artık efendim eskisi gibi değil belli.
Sağlığı da şimdi Fahrettin Altun, İletişim Başkanı, bir video yayınlıyor.
Yaşlandılar.
Dosta düşmana karşı yürü bilmem ne.
Evet.
Yani onu yayınlamana gerek yok ya. Bir şeffaf bir şekilde sağlıktır bu. Hepimiz nasıl doğduysak, büyüdüysek öleceğiz.
Olabilir ya.
Cumhurbaşkanlığının hastalığı hepimizi ilgilendiriyor. Ekonomiyi ilgilendiriyor. Milli güvenliği, sosyal Ya Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı abi kendisi.
Benim sağlığım Türkiye Cumhuriyeti'ni ilgilendirmez. Ben bir vatandaşım. Ama onun sağlığı doları habire uçurur. Farklı farklı nedenlerle olumsuz şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına olumsuz şekilde etki yapar. Yani hiç kimsenin yüzü gülmüyor ya. Vallahi gülmüyor ya.
Erken seçim kesin gözüyle mi bakıyorsun abi?
Erken seçim 2022'de olacak, ya ilkbaharda ya sonbaharda. Bir şekilde yapacaklar. Kanun, nizam dinleyen yok zaten. Bu seçim gelecek ve herkes uyanmış artık. Herkes sandığı bekliyor. Ya herkes ölümü bekleyebilir mi? Vallahi herkes ölümü bekliyor ya. Hepimizin bedeni cenaze evine dönmüş ya. Ben gelip de burada keyfimden hepimizin bedeni cenaze evine dönmüş diyebilir miyim? Eğer mutluysam niye diyeyim ya? Huzurluysam niye diyebileyim? Ben gayrimenkul danışmanıyım. Memleket sıkışmış. Faiz oranları, evet seçim dedim. Bakın bunu tarihe not düşelim. 2 aya 3 aya kredi oranlarını düşürecekler. Memlekete parayı pompalayacaklar. Seçim saati matinine girmişiz zaten. Para pompalayacak. 3600'ü, EYT'lisini, onu bunu falan her şeyi sürecekler. Seçime gideceğiz. Ondan sonra da göreceğiz yani.
Ağzınıza sağlık abicim.
Rica ederim.